Yaşadığımız e, ülkemizin en kıymetli bölgelerinden Maraş, Hatay ve havalisindeki deprem e, ziyadesiyle hem ülkemizi hem bizi e, gerçekten üzdü. E, ölen yurttaşlarımıza ben Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. E, kalanlara e, sağlık, sıhhat, e, yakınlarına başsağlığı e, dileyerek konuşmama başlamak istiyorum. Çok kıymetli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Ziraat Odası olarak bir seçim sürecinden geçtik. Bu e, süre zarfında Ünye basını olarak ben kendim şahsen istemeden her zaman e, sesimiz oldunuz, soluğumuz oldunuz. Yaptığımız tüm işlemleri e, basın e, aracılığıyla Ünye çiftçimiz, Ünye kamuoyuyla e, buluşturdunuz. Bundan dolayı sizlere özellikle şahsım, yönetim kurulu ve çalışan arkadaşlarım adına çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, başta söylediğim gibi e, bugünkü aslında basın toplantımızın amacı yaşadığımız bir e, deprem felaketi. Biz de hem Ünye kamuoyunda hem de belediye ya da kaymakamlıklar, valilikler e, ile birlikte neler yapabiliriz'i sürekli tartışıyoruz. E, ancak bizim de bağlı olduğumuz bir birliğimiz, üst kurulumuz var. Üst kurulumuzun da onayıyla biz de o bölgede neler yapabiliriz, neler yapmamız lazım? Yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla tartışarak aklımıza belki de Ünye çiftçisinin hoşlanacak güzel bir fikir geldi. Biz biliyorsunuz uzun zamandan beri Ziraat Odamız bünyesinde fidan satışları yapıyoruz. Bu sene bir fidan satış kampanyası yaparak Ünye çiftçimizi gene sizlerin vasıtasıyla e, ne alırsa elli T L üzerinden e, fidanı alarak kendi bahçesine e, bırakmış olduğu, bize bırakmış olduğu elli T L'yi de biz biriktirerek e, bunu ciddi bir rakam yapmayı e, tüm çiftçilerimize de ulaştırmayı düşünerek bu kampanyada e, sizin de bir fidanınız olsun e, adıyla böyle bir kampanya yapmayı düşündük. E, biriktirdiğimiz e, fidan gelirlerinin tümünü ama tümünü karıyla, sermayesiyle birlikte deprem bölgesine götürmeyi e, bir gıda paketi halinde e, bir tır olur, ne bileyim bir kamyon olur, ne olur bilemiyorum. Böyle bir çalışma içerisinde bulunacağız. Bunu sizlerle e, paylaşmak, sizin vasıtanızla da Ünyeli çiftçilerimize, Ünyeli dostlarımıza ulaştırmak istedim. E, çok teşekkür ederim.